Lan elimizde çürük etten başka yemek yok, yemek. Acımızdan öleceğiz. Yemek bulmamız lazım. Gel.
Sorma abi ya, açlıktan ölüyoruz ya.
Lan köy bulduk. Ya ama bu nasıl köy oğlum? Bu pembe.
Bu nasıl ya? Şurada bir tabela var.
Allah, ne yazıyor lan? Giris köyü. <laughs> Kız köyü, erkekler ve köpekler giremez.
Erkekler mi?
Yani benle sen giremiyoruz yani.
Evet.
Yani kardeşim yani o zaman.
O zaman yani
Aa, köyün sahibi orada. T N T'ler hazırla gel. İlk başta buraya birkaç tane yapıştır.
hazır şey.
Şöyle aralara görmeden at aralara. Diz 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 diz. İçi o evine de bak. Atını da patlatalım. Ha, kız köyüymüş he.
Erkekler ve Tunahanlar giremezmiş ha.
He öyle yazmış.
Tarlasını da patlatın.
Yak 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 köyünü yak yak.
Abi bura doğru bakıyor, sessiz ol.
Ben patlattım bile. Nerede şu an?
Bu şeref sana layık. Bu şeref sana layık. İleride bizi bekliyor abi. Bizi gördü mü bilmiyorum.
Ha orada. Dur, fark etmedi mi daha?
Gel.
<laughs> Ha, fark etmemiş bile.
Bak, görmüyor galiba abi.
Gel. Gel, daha fark etmemiştir. Gözleri kör mü acaba, anlamadım ki.
Olabilir. Evet. Abo. Aha öldüm.
Like atmazsan senin de köyünü patlatırız.
Ya gideyim de şurada bir balık tutayım ya. Vay vay, burada balık tutanlar da varmış. Şöyle bir oltamızı atalım. Vay maşallah.
Oh, balığımızı da tuttuk. Ne bereketli lan bu sularda ya.
Oğlum bu nasıl tutuyor lan? Bize niye gelmiyor oğlum bu nasıl? Ulan ulan bizim ulan <laughs> Allah Allah.
Balıklara bak bak. Hoppa.
Bizim oltamız niye boş lan? Oo dolduruyor şalvarı, dur şöyle. Şunun şeyine bir oo şunlara çaktırmadan al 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 al.
Gel gel. Hemen şunlara.
Hop şöyle.
Lan balıklarım ne? Lan kaçıyor.
Lan fark etti lan.
Balıklarımı çaldı lan.
Ben, ben almadım, ben almadım. Kaç kaç kaç, geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Sinan aldı bak, Sinan orada, Sinan orada, Sinan aldı, Sinan aldı. Beleşten balık aldık bugün de. Biraz da somon dizelim.
Bulacağım ya.
Oh diz diz diz.
Lan şurada çadır sahibi belki bu adamı tanıyor.
Oğlum bu kimin sesi lan?
Lan sen benim balıklarımı almışsın değil mi?
Buyurun. Ha? Ben, ben çalmadım, ben çalmadım.
Lan ben
Ben orada buldum, aldım.
balıklarım bak burada. Ver lan balıklarımı.
Ee, beraber yiyelim.
Parasını ver o zaman. Ben onları emeğimle aldım.
Lan bende para vara yok. Defol git lan. Merhaba.
Merhaba kardeşim. Ne işin var bu köyde?
E, yağmalamaya geldim ya. Şöyle.
Sen kimin köyünü yağmalıyorsun lan?
Oo. Ha, senin köyünü.
La çıksana lan köyünden.
Ha, yağmalayıp çıkacağım.
Sen kimin köyünü yağmalıyorsun?
Bir, bir dakika, yağmalayıp çıkacağım. Oo şunlara.
Sen kimin köyünü yağmalıyorsun lan?
Kaç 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 kaç.
Çık lan hemen köyümden.
Şunu giy. Ha çıkacağım hemen. İki dakika yağmalayıp çıkacağım.
Çık lan köyünden hemen.
Dur şurayı da yağmalayıp. Burada bir şey yokmuş.
Kardeşim çıkar mısın köyümden?
Çıkıyorum çıkıyorum.
Sen kimin köyünü yağmalıyorsun lan? Gel lan buraya, kaçma.
Seni görüşürüz, hadi bay bay.
Gel buraya lan.
Vuramıyorum. Aa!
Kaçma.
Hadi görüşürüz.
Kaçma lan.
Al al biraz, al, al biraz şey vereyim al.
Like atmazsan senin de köyünü yağmalarım.
Acıktım ya, şu dönerciden döner yiyelim. Domuz dönercilik yarım ekmek otuz lira, dürüm ayran kırk beş, bol yağlı yetmiş beş milyon. Merhabalar, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Ee, ben bol yağlı bir tane dürüm alabilir miyim? Arkadan arkadan gelen sesler.
Tabii şey bir dakika hemen aslında bir dakika. Emir sessiz ol lan. Ee, şey ben hemen hazır.
O o bir dakika, arkadaki ne arkadaki?
Ee, şey çıkar mısınız?
Bir dakika.
Şimdi buraya yasak.
Yo yo bu bu, bu. Ne lan bu?
Çıkar, çıkar.
Eşek et, eşek döner mi satıyorsunuz siz?
Ee, yanlış anladın efendim yani.
Yani
Evet efendim evet.
Yanlış
mekanın ismi domuz dönercilik, eşek eti satıyorsunuz yani.
Hayır hayır hayır.
yanlış anladı efendim. Öyle, o
Neyi yanlış
Bunlar evcil hayvan.
anlamda değil.
anladım? Ben onu anlamadım.
Bunlar evcil, evcil hayvan bunlar.
E, e, onlar bizim evcil hayvanımız. Biz onları besliyoruz.
Besliyorsunuz dönercide.
E, evet evet besliyorduk hepsi yani. Çık lan dışarı. Dışarı çık lan.
Lan oğlum hayırdır lan?
Dışarı çık lan.
Hayırdır oğlum? He? Lan bu kim oğlum? Benim evimde kim var? Bu kim oğlum? Kim lan bu? Lan şş, benim evimde ne işin var lan senin?
Benim adım Cabbar.
Cabbar, benim evimde ne işin var? Burası benim evim.
Burayı ben buldum. Burası benim evim artık.
Ne, lan lan nasıl buldun benim evim burası yani, buldun diye senin mi oluyor? Oğlum delirtme lan beni. Lan.
İşte lan bak.
Lan.
Bak bakayım nasıl benim evimmiş.
Lan. Lan.
Sağ olasın güzel kardeşim, gerçekten yaptın bizi gene komalık.
Ya gideyim şu bankadan bir kredi çekeyim de kendime üst baş yiyecek alayım ya. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Ne istersiniz?
Ee, ben kredi çekecektim de
Tamamdır. Hemen bakayım. T C'nizi alabilir miyim?
ismimi söyleyeyim mi? BaysonTehlike.
Tamamdır. Hemen bakıyorum.
Bakın.
Borcunuz gözüküyor e, bankaya. O yüzden belirli bir miktarda borcunuz var bankaya.
Nasıl borcum gözüküyor? Ee, şöyle şöyle öde, ödemek istiyorum.
Öyle gözüküyor.
Şöyle ödeyeyim.
Hmm, beyefendi bu yetmiyor borcunuza.
Nasıl yetmiyor?
Yetmiyor bu borcunuza. Bu çok az bir.
Ne demek yetmiyor lan?
E, e, yetiyor.
Ha?
Bu da tamam.
Ç- lan çıkar lan paraları, çıkar. Ne demek yetmiyor lan? Ne demek? Ver lan. Çıkar lan.
Beyefendi alın alın.
Heh. Ver. Yetmiyormuş. Ha.
Hemen borcunuzu siliyorum.
Ver. Tamam.
Tamam borcunuzu siliyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi bu daha görmeyeyim ha. Yıkarım ortalığı ha.
Tamam.
Ben de vururum bu daha görürsem hadi. Zengin oldum la, zengin oldum la.
Vuramazsınız beni beyefendi. Beni vuramazsınız.
Zengin oldum.
Ayağım.
Vuramam ha. He?
Aa!
Zenginim lan bu saatten sonra zenginim. Ah sonunda istediğim elmas evi yaptım. Elmas kalemi yaptım. Böyle girelim, elmaslarımızı bir kontrol edelim. Kimse gelmesin. Oh şunlara bak. Şunlara bak be. Şöyle.
Onun evi burada olmalı ya.
Kim lan?
Lan bura herhalde onun evi.
Bu kim?
Dur bakayım.
Polis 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 polis.
Ha, bir şey yapmadım ben memurum.
Aç indir silah at at yere at silah silah yere at.
Memurum ben bir şey yapmadım. Buyurun buyurun atıyorum.
Silah yere at at yere silah at.
Şöyle at, bir dakika atıyorum, heyecanlandım, bir dakika attım attım.
At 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 silahlarını.
Attım buyurun. Ellerim havada, ellerim havada.
Banka soymuşsunuz ihbar var bu elmaslar nereden?
Ee, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
O zaman bu elmaslar nereden geliyor?
Ee, memurum e, ben çalıştım aldım.
Bu çalışarak kazanacak bir para değil. Bu ev hem de yeni bir anda olabilecek bir ev değil bura.
Yani memurum e, ben çal Ni- neden tutukluyum ya, ben bir şey yapmadım ki ya.
Yürü tutuklusun. Yürü tutuklusun.
Tamam memurum ya.
Geç lan içeri. Yürü içeri.
Tamam geçiyorum memurum.
Yürü.
Memurum beni çıkartın, ben suçsuzum.
Hayır, bir yıl hapis cezası aldın. Her like'da bir dakika hapis ceza azalacak.
Bir yıl mı? Beni çıkarmak için lütfen like atın. Beni buradan çıkartın. Ne olursunuz ben burada yapamam. Çıkartın beni. Lan oğlum burada ne işim var benim ya? Issız adadayım oğlum. Burada kimse de yok ya. Lan Allah Allah. Kimse de yok. Lan o kim lan? Hop. Hop.
Lan o kim lan adam? Bana mı ses?
Beni kurtar, beni kurtar. Alo, beni kurtar. Sesim geliyor mu oraya?
Gideyim lan, bir gideyim bakayım.
Sesim geliyor mu?
Kim kardeş?
Yardım. Aleykümselam. Ya beni kurtarsana ya. Burada kaldım, nasıl geldiğimi bilmiyorum ya.
Nasıl geldin sen buraya ya?
Ya bilmiyorum da şu ileride şehir olması lazım. Oraya gideceğim. Götürür müsün beni ya?
Ha, ben de oraya gideceğim vallahi biliyor musun?
E, e, tamam beni de götür o zaman.
Ha.
Lan bu kimin evi lan? Elmastan ev yapmış. Görgüsüze bak. Nasıl görürsün sen şimdi. Ha, şimdi görürsün. İçeride dur, ses geldi.
Bu ses ne lan?
Duymasın bizi. Bunları
Bu ses ne ya?
orada dur, görmesin.
Neyse geri gel.
Böyle sen görürsün şimdi ha. Elmastan ev yaparsın ha.
Tekrar.
Görürsün sen şimdi ha. Elmastan ev yaparsın. Ha? Şunları yak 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 yak.
Lan ne oluyor lan?
He?
Sen kimsin lan benim evimi patlatıyorsun? Gel lan buraya.
Ya elmastan ev yaparsın ha sen.
Lan buraya. Sen kimsin benim evimi patlatıyorsun?
Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.
Gel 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 kaçma gel.
Görüşürüz. Bay bay. Domuz ailesine selam söyle. Gideyim de karnımı alayım ya. Karne günü bugün. Hocam merhaba. Karnemi almaya geldim de karnemi alabilir miyim?
Al karnen oğlum.
Bu verin hocam. Hop. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Buradan ge- iyiyim. Ne istiyorsun?
İyi. Vallahi buradan geçiyordum da.
Buradan geçemezsin. Geçmek için yüz elmas verirsin.
Neden? Yüz elmas.
Evet.
E, ben fakirim. Benim o kadar elmasım yok.
O zaman yürü git lan.
Ah! Eşeğimi öldürdün.
Ödedim lan. Lan.
Ya bu yeni açılan dönercide şikayetler varmış. Yok domuz eti satıyorlarmış. Bir gidelim denetim yapalım. Selamünaleyküm. Ee, denetime geldik. Kardeşim burada denetim yapacağız şimdi. İlk önce temizliklere bakacağız. Masalar e, temiz mi? Şikayetiniz var mı beyefendi?
Vallahi yoktur bizim, affedersin, eşek var.
Sizin var mı beyefendi? Yok.
Tamam. Şöyle hemen. Hop hop, ne yapıyorsun sen orada? Ne bu bu ne? Domuz pizzolası. Bu ne kardeşim? Oğlum bu ne lan? altmış iki tane domuz eti. Bal kabağı. Bu ne? Oğlum bu alkol de satıyorlar. Var mı alkolsüz domuz eti? Bu ne? Bu ne kardeşim, bu ne? Ya tutuklayın bunu. Tutuklayın. Şimdi ev ziyareti mi yapıyoruz Arda Bey? Buyurun buyurun.
Evet evet.
Buyurun buyurun buyurun.
Evet.
Merhabalar merhabalar. Ee, bize çıkın mı diyorlar?
Merhabalar beyefendi.
Bizi kovuyorlar.
Yıkın burayı, yıkın abi.
Kovuyorlar kovuyorlar şimdi.
Abo. Yıkın arkadaşlar, yıkın.
Hemen.
Paramız var mı?
Yıkın.
Şimdi abi bizi bizi kovdular.
Ne oldu oğlum? Lan.
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Ne yaptın Yusuf oğlum? Ne yaptın?
Çıktık evden. Evden çıktık beyler. Bizi kovdunuz. Oğlum sen büyü mü yapıyorsun lan? He?
İstemeden de olsa bir şey yaptım. Altıma yaptım.
Lan.
Olur da rolleri değişirsek sana zerre insaf etmem.
Bana büyü yapıyordu. Bu neymiş?
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Kakao. Suikast kuruyordu bu da bana.